Efendim Multiplayer ekranlarından selamlar. Bugün üzücü bir haber, belki de güzel şeylere yol açabilecek bir haberle karşınızdayız. Aslında güzel şeylere yol açıp açmayacağı hakkında hiçbir fikrim yok. EA bir Star Wars oyununu iptal etti. Evet, Star Wars oyunu için kısa bir yas tutuyoruz.
40'tan fazla yayıncı, deneyim alanları, katılımcı turnuvaları ve Gillette Fortnite turnuvası finali. Biletler ve tüm detaylar için chapter.multiplayer.com.tr.
26 Ocak'ta yasımızı beraber atabiliriz efendim. Hepinizi chapter'a bekleriz. Nasıl bağladım reklama?
<laughs> Bayağı bir fırsata çevirdin.
<laughs> Aynen, ben de böyle pis bir insanım işte. Olay şu abiler, hatırlarsanız daha önce iptal edilen bir Star Wars oyunu vardı.
Evet.
Dead Space'in yapımcısı Visceral Games isimli bir firma belli bir tarihten beri Star Wars oyunu için çalışıyordu. Uncharted vari bir Star Wars oyunu olacağı söyleniyordu. Ne olup ne biteceğini bilmiyorduk ama 2-3 yıl falan çalışılmıştı üzerinde. Sonrasında EA baktı oyuna, dedi ki biz bunu istemiyoruz. Bunu yapmayacağız. Siz de defolun gidin buradan. Kapattı Visceral Games'i. Çıkarttı herkesi işten. Herkes kendi yoluna gitti. Kalanlar da başka stüdyolara geçiş yaptı. Sonrasında EA o oyunu aldı. O 3 yıldır üzerine geliştirilen oyunu aldı. Vancouver stüdyosuna verdi. Başka bir firmaya verdi. Onlar açık dünya bir Star Wars oyunu yapacaklardı. Olay buydu. Oyunla ilgili tek bilgimiz de buydu.
Evet. Ben bunu unutmuştum. Öyle söyleyeyim. Çünkü o kapandığında ben olay tamamen kapanmış gibi aklımda kalmıştı.
O zaman senin için çok da üzücü olmamıştır bu.
Farklı bir yere devrettiklerini unutmuştum. Duyunca şey sandım, hani Respawn'da yapıyor ya.
Evet.
Ulan onu da mı iptal ettiler? Yuh dedim.
Yok. Zaten öyle bir karışıklık olmuş insanlar kafasında. Bu oyunu hatırlamayan çok fazla insan var. Herkes toptan iptal olduğunu düşünüyormuş.
Evet.
Yok, toptan iptal olmamıştı oyun. Yapılıyordu ama şimdi tekrar iptal oldu <laughs> oyun.
Evet.
Bunu da yapmıyorlar. Yani açık dünya bir Star Wars oyunu vardı ortada, iptal oldu. Fakat bu 2019 yılında çıkacağı varsayılan oyun değil. İşte Jedi Fallen Order isimli bir oyun gelecek. Titanfall'un geliştiricisi Respawn Entertainment yapıyor oyunu. Gene EA dağıtacak oyunu ama farklı bir firma yapıyor. O yüzden onunla bunun herhangi bir benzerliği yok. İki farklı oyun. Electronic Arts şöyle bir açıklama yapmışlar. Sonra resmi bir açıklama değil bu ama içeride konuşulan konunun bu olduğu söyleniliyor. Şöyle bir sıkıntı yaşamışlar. Adamlar bakmışlar oyuna, açık dünya Star Wars oyunu. Demişler ki ulan bu oyun bitmez. Ya bu oyunun çıkmasına daha çok var ama bize hemen bir şey lazım. Biz hemen Star Wars'la alakalı bir şey yapmak istiyoruz diye. Herhalde marka haklarının süresiyle alakalı problem var.
Olabilir.
Yani diyor ki adamlar belki de 10 yıldır elimizde adam akıllı bir oyun yapamadık şunlara Battlefront dışında diye söylemiyor olabilirler.
Yani cebimize bir düzgün para girmedi, hemen yapın.
Evet. O yüzden iptal edip 2020'de çıkma ihtimali olan bir oyun yapacaklar. Bu oyun ne kadar büyük bir oyun olur, ne kadar küçük bir oyun olur bilmiyorum ama 2 yıl içerisinde bir şey çıkartacak şekilde planlama yapmışlar yeni Star Wars oyunu için. Yani 2019'da bir tane Star Wars oyunu göreceğiz. Respawn'ın yaptığı umutlu olduğum bir oyun. Respawn'a güveniyorum iyi bir şey yapacaklarına dair. 2020'de de başka bir oyun göreceğiz Star Wars'a dair. Bunun ne olacağını şu an hiç kimse bilmiyor ama böyle bir durum var.
Yani durum anlattığın gibi ise kendileri de bilmiyor aslında 2020'de çıkacak olan oyunun ne olduğunu ve bu kadar hazırlıksız bir biçimde yeni bir oyun çıkartmaya karar vermek de hakikaten 2 sene içerisinde ne kadar iyi bir oyun görebiliriz ki diye de düşündürmüyor değil.
Evet tabii.
Ya şöyle adam gibi bir Star Wars oyunu görmek için teknik yeterliliğe, imkana falan böyle EA gibi firmalar sahip ama yaratıcı kısımda da kısıtladıkları için üzüyorlar.
Sıkıntı çıkıyor.
Ya şöyle adam akıllı bir Star Wars oyunu o kadar oynadılar ki Star Wars'ta böyle bir oraya bir buraya bir oraya bir buraya. Yani ulan yeter ya. Bir tane Star Wars oyunu istiyoruz ya adam akıllı.
Şimdi bitmeyecek diye iptal etti. Belki hakikaten adamlar emek verip istediğimiz oyunu yapacaktı proje halinde. Bunlar da yapacaktı ama
Ya belki de. Ya ilk oyunun iptal olma sebebi için hep şu konuşuluyordu ya, hani biraz daha düz bir oyun olacak ama EA düz değil de böyle yaşayan bir ekonomi kurabileceği bir oyun istiyor. Online olmasa bile içine böyle mikro ödemeyi entegre edebileceği bir şey istiyor diye bir muhabbet vardı ilk iptal edilen oyun için. O yüzden açık dünya bir şey yapacaklardı.
o zaman şeyde bu kadar olmamıştı değil mi? Daha bu Battlefront'tan çok ağızları yanmamıştı.
Aa, yanmamış.
Daha ilk zamanlarıydı. O yüzden böyle konuşuyorlardı.
İptal edildiği zaman galiba Battlefront'la alakalı bir sıkıntıları yoktu ya da olabilir bilmiyorum.
Ya yeni yeniydi ya da hani çünkü şeyin muhabbeti dönüyordu.
Belki de.
Biz buna sandık koyamayız falan esprileri dönüyordu yani.
Evet, bu yapılan oyuna loot box gitmez diye muhabbet dönmüş, doğru.
Evet ya Battlefront öncesinde de şeyler muhabbetleri vardı. İşte hani gelecek multiplayer'da vesaire diye böyle konuştukları şeyler var. Single player oyunlar görsel diye.
Yalnız demin söylediğin cümleyi bir kameraya bakarak tekrar edersen.
<laughs> Gelecek multiplayer'da.
Değil mi? <laughs> Değil mi?
<laughs> Ben senin için söylemiş oldum ama.
Ne diyeceğimi unutturdunuz bana ya. <laughs>
<laughs> Lan senin de ne diyeceğini unutasın varmış.
Bir daha chapter'ı gir. Bir daha chapter videosunu gir.
De. <laughs>
<laughs> Nasıl bir şey çıkacak bilmiyorum. Benim merakım Jedi Fallen Order için. Bir Jedi yöneteceğimizi söylüyorlar. Güzel, bir Jedi yönetmek heyecan verici geliyor her zaman kulağa. Adam akıllı Jedi yönettiğimiz en son oyun herhalde Jedi Academy falandı.
<chuckles> Olabilir.
Valla onun, yani Jedi Outcast'tan sonra Academy çıktı. Yani böyle bir aksiyon, tık tık keselim falan. Umarım güzel bir şey gelir.
Ya bir de benim için en önemlisi böyle özellikle EA gibi firmalarda hep böyle aynı kalıptan çıkmış gibi oyunlar geliyor ya, böyle standart fabrikasyon.
Evet.
Hani Star Wars'ta öyle bir şey olsun istemem şahsen ama olur yani. Başka bir şey de yok.
Ya en azından Star Wars temasında olması oyunun farkı. Force Unleashed vardı mesela Jedi Academy'den sonra. O iyi bir aksiyon oyunu değildi bence.
Bir de onu Jedi miydik ya tam olarak?
Ya işte Jedi'ydik. Hani ya değildik de ışın kılıcı kullanıyorduk, o anlamda söylüyorum.
<laughs> Evet. Ha, yok.
Yani Jedi'lik artık insandan insana göre değişen bir şey be. Jedi'lik de yani kim Jedi kim değil bilemiyorsun ki bu devirde.
Tabii canım.
Hiç bakıyorsun etrafına, herkes Jedi ama adam yok aralarında işte, öyle bir durum var.
İnsan olsun her şeyden önce falan diye.
Evet, aynen öyle yani.
<chuckles>
Bir haber daha, bu haber özellikle Black Ops'un 4'ün Blackout modunu merak edenlere gelsin. 17 Ocak'la 24 Ocak arasında şu anda bedava Blackout. Ama şöyle deniyorsunuz. Yani 24 Ocak'tan sonra kapanıyor ama bir hafta boyunca aşağı yukarı siz bu ötesiniz 6 gün boyunca falan oyunu ücretsiz oynayabilirsiniz.
Evet.
PC, PlayStation 4, Xbox fark etmez.
Güzel, denemek isteyenler deneyebilir yani.
Denemek isteyen baksın yani.
Çünkü nereden baksanız gene $40 falan bir oyundu bu.
Tabii.
Hani şey haliyle.
Şey mi deniyorlar diye merak ediyorum acaba. Şimdi normalde öyle arada bir bedava yaparlardı da acaba şey deniyor olabilirler mi? Hani hep şey konuşuyorduk ya işte Fortnite bedava, PUBG sonuçta 40 dolarlık bir oyun değil.
Evet.
Yani bunlar da hani böyle bedava oynatsak acaba kaç kişi gelir kafasında bir test ediyor olabilirler mi?
Evet. Ya zaten bunu ilk çıktığında videoyu çekerken de konuşuyorduk ama sonra ne oldu?
Söylemiştim.
Aşama aşama hakikaten önce bir ayrı sattılar.
Kayboldu.
Ayrı satılacak daha düşük fiyat. Hakikaten dediğimiz gibi bu çıktı. Şimdi de ücretsiz olacak diyorlar. Yani kısıtlı bir süre bile olsa hani böyle bir sene sonra tamamen ücretsiz olsa farklı bir ödeme sistemine geçseler şaşırmam.
Evet, ben de onu hissediyorum ya, öyle bir şey yapacaklar.
Çünkü bu tür oyunların doğasında var.
Evet. Bu tür oyunlarda şey var, bedava.
Ama çok geç kalmış olur ya. Yani daha fazla beklerse. Yani şu aman denedik, bir sene denedik, 1,5 sene denedik. Ondan sonra bedava olduk.
Yani
Gene de belli olmuyor ya. Bazı oyunlar mesela tam biterken yaptıkları ücretsiz hareketle bir anda kendilerine oyunu çekebiliyorlar tekrardan. Hatta hangi oyundu o ya? H1Z1 miydi? Bir oyundu sanki.
Çok var ya ama online oyunlarda çok fazla var.
çok kısa süreli olarak.
Evet ya, bedavaya dönüp tekrar böyle bir ivme potansiyel yakalayabiliyorlar.
Ama mesela o da çok geç kalmıştı. Mesela yani PUBG'leri falan gördükten sonra öyle bir şey yaptı. Evet, bir dönem gene böyle bir yükseldiler sonra.
Artık o adamların kendi geliştirici kısmetsizliğiyle alakalı bir şey.
E tabii.
Oyuna yeteri içerik ekleyemezsin ama Activision sonuçta istediği içeriği ekleyebilecek güçte bir firma. Size atmadı. Bu arada ben mail atıyorum bazen. Ya da onlar bana mail atıyor yani. Birlikte mailleşiyoruz biz.
Evet.
Haberler şunlar bunlar diye. Ben şimdi kontrol ettim. Ben size mail yarısı gelmemiş attığım mailin. Daha haber var bende aslında ve biliyorum.
Öyle mi? Peki iyi bari. Ben de Allah Allah ne
Size de
Tamam söyle.
çekeceğiz diye. <laughs> Evet.
sürpriz olacak çünkü ben şimdi fark ettim attığım mailin yarısını gitmediğini.
Görmüşüzdür belki.
Evet. Görmüşsünüzdür. Resident Evil 2'nin süresiyle alakalı bir haberdi aslında atmadığım haber.
Ha PC'de ya tamam ya o zaman ben hemen araya sıkıştırayım.
Yo. Onlardan.
PC'de hani bir trainer vesairesi varmış. Yani bir yolu varmış. Nasıl olduğunu araştırmadım. İstediğiniz kadar tekrar tekrar yarım saatlik oynayabiliyorsunuz.
Evet. Zaten PC'ye çıkacağız ama konuşuluyor diyordu o da. Hani kesin bir trailer yaparlar.
Bir
Kaldırırlar şu engeli diye. Oyunun süresiyle alakalı bir haber çıktı. Oyun biliyorsunuz hem Claire ile hem Leon'la oynayabiliyorsunuz. İki karakter de 10 saat süreye sahip olacakmış. Yani Claire de 10 saat, Leon da 10 saat. Yani 20 saat gibi düşünmeyin ama bunu. Çünkü şöyle bir muhabbet var. Diyelim ki Leon'la başladın sen. Leon bittikten sonra Claire'e geçtin. Claire ile Leon'un aynı, yani çok fazla aynı yere sahip olduğu için ikinci oynadığın karakterle oynadığın kısımlar daha az olacakmış. Yani 15 saat, 12, 13 saat, 14 saat olabilir. Aynı yerleri sana bir daha oynatmayacak yani.
Ha.
Yani hangisiyle başlarsan ilk kez onunla gördüğün yeri ikinci karakterle görmüyorsun.
O zaman başlangıçta bir karakteri seçtiriyor bize.
E tabi seçiyorsun. Bir hikaye seçiyorsun.
Onların
Mesela o hikayede kesişiyorlar ya bazı yerlerde.
Hı hı.
Kesiştikten sonra Leon bir yere gidiyor, Claire bir yere gidiyor. Farklı yerlere gittikleri zaman ikisinde de oynuyorsun. Ama ikisinde bazen aynı noktalarda aynı şeyleri yaptığı durumlar oluyormuş.
Hı hı.
O durumlarda ikincisi kısa olacak deniliyor. En azından ben okuduğumdan bunu aldım. Çünkü okuduğumda şey yazıyordu. İki karakter de 10 saat olacak diyordu. Fakat ikisi de kesiştiği için ikinci oynadığın zaman, yani ikinci kez oynadığın zaman o karakterle daha kısa oynayacaksın diyordu. Buradan da ben bu yorumu çıkarttım yani. Hani detay olarak başka türlü olamaz çünkü bence.
Evet, ilginç. Görmek lazım gene. Benim çok kafamda oturmadı.
Evet. Ya oturmayacak bir şey yok ya. Basit aslında. Niye oturmadı? Benim dediğim gibi mantıksız mı olur diyorsun?
Hayır, yok, mantıksız olacağından değil. Şimdi ikinci kez aynı yani şimdi ben başladım. Leon'la başladım.
Tamam.
Bitti. Yani Leon'un kısmı şeye geçtim.
Tamam bitti.
Claire'e geçtim.
Claire'i seçtin. Geç devam et öyle.
Bitti, tekrar Leon'a döndüm. Arada neyi attı?
Leon'a dönmedin ya.
Dönmedim mi?
Niye Leon'a dönüyorsun ki bir daha? Leon'la oynadım bitti.
Ha, hiçbir şey oyunun yani bir akış esnasında karakterler arasında değişim olmayacak yani.
Hayır, benim anladığım öyle değil. Yok.
Ha tamam, pardon.
Leon'la bitiriyorsun sonra Claire'i seçiyorsun. Ya Leon bittikten sonra Claire'e geçiyorsun. Claire'in gözünden hikaye görüyorsun ama aynı yerleri bir daha oynamayın diye oyunu full bitirmiş saymak için diye söylüyorum.
Anladım. Anladım. Şimdi oldu. Ben şey zannediyordum hani tabii orijinal oyunda öyleydi. İki farklı disk vardı.
Geçecek.
Aynı oyunu iki farklı karakterle oynuyordun. Ben bunda şey yapacaklar diye düşünmüştüm hani evet mix yapacaklar.
Mix yapacaklar.
Yani bir şey var, bir kısmını Leon'la bir kısmını Claire'le oynayacağız. Arada birbirlerine dönecekler falan gibi.
Belki de öyle demek istemişler olabilir ama Yo, Özcan Bey de bilmiyor.
Acaba Özcan Bey'e mi bağlansa? O da mı bilmiyor?
Ona da ben söyledim şimdi öyle bir şey diye. O da çünkü haber daha bugün çıktı ve haberde sadece iki cümleyle anlatmışlar mevzuyu.
Hı hı.
Yani benim dediğim şekilde anlatmışlar o kadar.
Evet.
Ekstra hiçbir şey.
Anladım.
Başka belki kaynaklarda ekstra şeyler de çıkmıştır ama ya bunu söylemişler yani 10 saat.
Bakalım.
10'da 10 saat 10'da ama ikinci oynadığın karakterle aynı yerleri bir daha oynamayacaksın diyorlar.
Ya minimum 13-14 saat bir oynanış süresi olacak diyebiliriz aslında.
Ya evet, 10 saat bile olsa bence bir survival horror için yeterli.
Yeter.
Hatta bence 8 saat survival horror oyun için iyi. Ama insanlar tabii bu devirde 60 dolar bir oyun harcayacakları zaman kaç para olacaksa artık Türkiye içerisinde bilmiyorum.
Evet.
Daha uzun süreli bir oynanış istiyorlar.
Ya bir yandan da tabii şey de var. Hani her şeyi biliyorsan geçiyorsan falan gibi. Bunda takılabileceğimiz, ulan burada ne yapacağım şimdi falan diye böyle dolandığımız, vakit kaybettiğimiz kısım da olacaktır diye tahmin ediyorum.
Tabii. Ya bir de herkesinki farklı abi. Şey, yarım saatlik demoda bile işte Özcan'a baktım nereye kadar oynamış diye. O oynamış.
Evet.
Kendime baktım nereye kadar oynamış. Ben oynayamamışım şey yani.
Öyle. <chuckles>
Benden daha kötüsü var mesela. Hiç oynayamamış ya. Hem ilerleyememiş. Yavaş yavaş gidiyor. Yavaş yavaş gidiyor. Şimdi yarım saatte bile düşünün ne kadar süreçte ilerleyebiliyoruz. Benim için 15 saatte biten bir eziyet olabilir.
Evet.
Başkası için 5 saatte biten bir oyun bile olabilir.
Ya o süreler hep böyle mükemmel, yani çok oyalanmadığın zaman verilen süreler zaten.
Tabii.
10 saatlik süreyi mi diyorsun?
Ya genelde derler ya oyun 20 saattir. Bunlar standart süreler.
Ya
Geçemezsin, takılırsın, bilmem ne olur, bakınırsın, uzar.
bence şöyle hesapladıklarını zannet. Ya onlar bence öyle hesaplıyorlar işte. Uzamış halini 10 saat olarak söylüyor. Ben bir yapımcının hiç söylediği sürede bittiğini hatırlamıyorum oyunun. Mesela Rockstar bile ne kadar demişti RDR için?
Evet.
100 saat mi sürecek demişti.
Öyle bir şey, bir haber hatırlıyorum ben de.
Öyle bir şey demişti yani 100 saat sürüyor. Yani ana hikaye sadece 100 saat falan filan. Yani öyle bir şey yok. Ana hikaye 30 saatte bitiyor. Yani
Öyle mi demiş, tamam.
ya hatırlıyorum.
Sadece ana hikaye için mi 100 saat demişti?
Evet, ana hikayeyi bitirmek bile şu kadar sürecek diye bir haber konuştuğumuzu hatırlıyorum. God of War yapımcısı 30 saat süreceğini tahmin ediyoruz demişti.
Abartılı bir şey vardı ama evet.
İşte o da 20 saatte bitiyor. Yani genelde yapımcılar olabilecek saati uzatılmış versiyonlarını söylüyorlar.
Evet.
Normal. Yani çünkü o saatte bitiren adam da olabilir genelde ama şeyden de görüyorsun bunu. Bir tane site var işte ne kadar sürede bitirilebiliyor diye. O siteye bakıyorsun mesela.
Aynen, benim dediğim aslında onlar arası standart olanlar.
Evet yani hani ama işte yapımcı biraz daha pıt diye yükseltiyor. Yani 10 saat demişse bence 7 saatte 8 saatte bir karakterle oynaman biter. Maksimum gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Belki de ben çok hızlı oynuyorum yani. Hiçbir şeye bakmadan gidiyorum dümdüz böyle yani.
<chuckles>
Bir onu da bilmiyorum. Ama Resident Evil 2'de düşmanların ölmemesine sinir oldum. Onu söyleyeyim. Devamlı kalkıyorlar devirip beni.
Ya o da çok acayip ya. Yani şöyle bir şey var. Oyunun zorluk derecesi adaptive difficulty gibi bir şey demişler. Yani senin oynadığın kısma bakıp bir sonraki çıkacak olan düşmanları ona göre hani şey yapıyor, ayarlıyor. Başta easy, öyle bir şey okuduğumu hatırlıyorum ben.
Öyle miymiş?
Tekrar bir kontrol etmek lazım ama böyle bir yapısı olacak diye biliyorum ben Resident Evil 2'nin.
Evet, bugün haberlerimizi hiçbirimiz bilmiyoruz.
<chuckles> Hayır, bu haberimiz bu değildi.
Hepimiz öyle şeyler okuyup.
Birden şimdi konuşurken onu söyleyince aklıma geldi.
Ya şimdi şunu da söyleyeyim. Bazen mesela bazı arkadaşlar böyle kızdığını görüyorum ben. Size diyorum ya bir haber alacaksınız niye iyice detaylı şey yapmadınız diye. Hani konuşmadınız bunu diye. Haklısın arkadaşım, senden bahsediyorum. Orada şöyle bir sıkıntı oluyor. Senin yaşadığın sıkıntı gibi veya benim yaşadığım sıkıntı gibi. Aklına bir anda bir şey geliyor.
Evet.
Aa dur bunu da söyleyeyim diyorsun. Sonra söylerken ulan öyle miydi acaba? Şimdi ben bunu söylüyorum ama sonra yalan çıkmasın diyorsun. Öyle bir kafada paradoks olmaya başlıyor. Keşke hiç söylemeseydim diyorsun sonra.
Evet.
Ama muhabbet açılmış oluyor artık. Öyle bir muhabbet oluyor. O yüzden çok kızmayın bize.
Ve hani diyeceğim şey şuydu ki hani bu durumdan ötürü kimi insanlar daha hani zor öldürürken ilk karşısına çıkan düşmanları tak tak headshot'la indirmiş.
Evet ya.
Ondan sonrakiler ölmemeye başlıyor. Ulan ne oluyor? İşte mümkün.
Ondan mı olmamış ben? Ben çünkü yani sevmiyorum korku oyunlarını. Zorda oynamayı da sevmem ama ilk öldürdüklerim pata pata iniyordu.
Evet.
Sonradan sıkıyorum, kalkıyor tekrar bana tutunuyor falan.
Evet. Abi bizzat
Hatta biz öldü sanıyorduk. Bazıları yere
Bizde
evet.
düştü falan gördük. Tekrar geldi sonra.
evet.
Ana oyunda da var diyor o mevzular. Aynı şeyi yine devam ettirmişler. Bir de şöyle bir şey var. Birebir yaşadım. Burada multiplayer için çektiğimiz videoda Özcan'ın direkt kafasına 2 tane sıkıp öldürdüğü bir tane zombiyi ben 3 tane vurdum ve üçüncüsünde öldü. Yani headshot çok net bariz yani. Hani acaba göğsüne mi vurdu ki falan yok.
Bir fark yok yani.
Hiç fark yok ama ben 3 tane vurmak zorunda kaldım falan gibi böyle bir durum oldu.
Ama zaten Resident Evil'da falan hani dümdüz sen yoluna bakacaksın. Böyle herkesi indireyim böyle FPS'yi çat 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 gibi bir şey de değil.
Evet. Değil.
Abi bende şöyle bir sıkıntı var. Bu korku oyunu videosuna döndü biraz da. Arkamda adam kalınca ben rahat edemiyorum. Yani oynayamıyorum oyunu. Hani arka şöyle
E zaten
Evet.
hep götüm duvara dayalı olacak ama arkamda herhangi bir canlı kalmamış olacak. Yani ne kadar canlıysa artık. Düşman kalmamış olacak yani. Önüme giderken kafam rahat olacak abi.
ama o zaman heyecanı kalmıyor.
İşte ben o heyecanı istemiyorum.
Tam arkanda <laughs> geliyor.
<laughs> Anla. Ben onu istemiyorum. Sevmiyorum ben o heyecanı. Ama korku oyun severler de onu seviyor. Korkunun nesini seviyorsunuz onu anlamadım ki ya. Korku sevilecek bir şey değil abi. Korkunç bir şey yani. Adı korku. Hani korkulu bir durum var ortada. Enteresan. Neyse. Haberler böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
40'tan fazla yayıncı, deneyim alanları, katılımcı turnuvaları ve Gillette Fortnite turnuvası finali. Biletler ve tüm detaylar için chapter.multiplayer.com.tr.